Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Yeni bir videoda tekrar buluştuk. Bugün size yukselen burcu ve onun yöneticisini anlatacağım. Kısaca, çok fazla vakitlerinizi almak istemiyorum. Bu arada e, tabii zor bir dönemden geçiyoruz. İşte e, dünyada bildiğiniz gibi pandemi var, koronavirüs. Öncelikle e, bu virüsten dolayı hayatını kaybedenlere, yakınlarına e, başsağlığı diliyorum. İşte Allah rahmet eylesin, mekanları cennet olsun. E, bu konuda da herkesin gerekli dikkatini gösterdiğini düşünüyorum. E, göstermeyenler de umarım dikkat ederler. Bu gerçekten ciddi bir durum. E, bu zor dönemde arkadaşlar ben e, astrolojiyi biraz da şey olarak görüyorum. Hani biz e, hayatımızda zorluklar çıkıyor. Bazen kararlar veremiyoruz. E, onları aşmak için de güzel böyle bir e, şey olarak kullanabiliriz açıkçası. Şimdi bugün size arkadaşlar yükselen ve e, yöneticisi nedir biraz onu anlatacağım. Yine e, birçok insan yaptığı en büyük hata şu. İşte güneş burcu neyse e, kişi genelde mesela haftalık yorumlarda falan ona bakıyor. Kendi karakterini genelde güneş burcuyla kıyaslıyor. Yukselen burcumuz arkadaşlar bizim genel karakterimiz. E, genel hani yani şu öyle söyleniyor. Yukselen burç işte maskedir. Kişinin üstüne giydiği bir elbisedir. Bu ifade tam doğru mu? Çok şüpheliyim yani çok da tam ifade hani derimiz, vücudumuz, yükselenimiz, içimizdeki şey. Hani güneş spirittir arkadaşlar. İçimizdeki yaşam kaynağı. Belki böyle bir ifade yani biraz doğru olabilir ama çok böyle şey yapamıyorum. Hani bir maske değil aslında. Sizin karakteriniz. Hani siz nasıl bir insansınız? Yükseleniniz o. Herkes güneş burcuyla kendini kıyaslıyor değil. Güneş burcu farklı bir anlamda. Onu ben anlatacağım arkadaşlar. Ee, sonraki bir videolarda. Ee, yükselen arkadaşlar şu. Siz nasıl bir karakterdesiniz? İşte e, insanlarla hani nasıl kendinizi gösteriyorsunuz? Ayrıca sizin temel sağlığınızı da belirleyen şeydir. Yükselendir ve onun yöneticisidir. Tabii yükselen e, bir de şöyle bir şey var arkadaşlar. Yukselen burcu alınınca yine çok ciddi e, yapılan bir yanlış da şu. Mesela yükselen diyelim ki Başak. İşte e, belki etrafınızda var veya balık. Mesela Başak balık aksı. Şimdi bakın etrafınızda yükselen Başaklar çok pratik çalışkan olur dersiniz. Ama ben çok böyle yükselen Başak gördüm. <laughs> Yani e, mesela çalışkanlık yani bırakın yanından böyle bildiğiniz tembeller yani. Ama neden? Şimdi onun yöneticisi nerede? Önemli olan o. Mesela e, yükselen Başak'tır, yöneticisi Merkür Boğa'dadır. Biraz rahatlığına düşkün olabilir veya Aslan'dadır. Yani çok böyle kendini yormak istemez.
Ee, işte yükselen Başak'tır. Ee, yöneticisi mesela yengeçtedir. Pratik anlamda çok evine şeyidir. Hani sürekli e, eviyle alakalı şeylere kafayı takar. Yani bunun gibi arkadaşlar yükselen e, sadece o, o burcu düşünmeyin, yukselen burcu. Onun yöneticisini de bir kombin etmeniz lazım. Nasıl? Mesela yükselen Başak, yöneticisi Merkür Boğa'da. Ne demektir bu? Bu boğa tipinde bir Başak. Yani biz mesela ben yükselenim yay, yönetici gezegenim Jüpiter yengeçte. Yengeç tipli bir e, yayım. Yani ben mesela çok hayat doluyumdur, enerjimdir, çok pozitif bir insanım ama çok da yardımseverim. Çünkü yedinci evimde hani Jüpiter olduğu için. E, böyle düşünmeniz lazım. Yani işte yükselen mesela yükselen burçlarla kıyasladığınızda ya ben de yükselenin işte aslanım diyor, o da aslan ama birbirine uymuyor. Neden? Çünkü orada yükselen yöneticisi. İkincisi yükseleniniz mesela ilk derecelerde mi son derecelerde mi? Mesela şöyle bir daha e, düşünce var. İlk on derecesinin dekanı farklı. Ya dekan yöneticilikleri konusunda yani çok incelemelerde bulundum. Bu konuda hani çok emin olamıyorum. Ee, yanlış bilgi de vermek istemiyorum ama ben dekan yöneticiliği biraz şüpheyle yaklaşıyorum. Buradaki mantık şu arkadaşlar. Mesela yükseleniniz aslan ama yirmi beş derecede. Birinci evinizin büyük bir kısmı Başak Burcu. Yani siz şimdi e, yükselen aslansınız ama Başak etkisi de var sizde. Bu kadar basit bir şey yani. Yok on derecesi, son on derecesi şöyle. Ben mesela yükselen yay e, burçlarını tanıyorum. yirmi beş derecede mesela. Çok böyle Satürnyen tipler. Niye? Oğlak etkisinde. <laughs> Ya bu kadar basit bir şey arkadaşlar. Gerçekten bu kadar basit. Yok on dereceliğini Satürn yönetiyor. on değil. Bu kadar basit. Ben sırf e, bu söylediklerimi e, siz de bir bakın, kendiniz de uygulayın arkadaşlar. Mesela harita nasıl bakılır onu gösterdim. Yukselen burcunuz ne mesela? Terazi. Mesela on beş derecede. Güzel. Mesela yükselen yöneticisi Venüs'ünüz nerede? Varsayalım ki Oğlak'ta. Ha, ne oluyor? Büyük ihtimalle bu e, dördüncü eve düşüyor olabilir. Varsayalım üçte veya dörtte nedir? üçte ise siz daha çok e, kendinizi böyle bir şeyler öğrenmek, e, eğitim hayatı olabilir veya yakın çevrenizi e, sürekli e, iletişimde bulmaktan dolayı keyif alabilirsiniz. Yani daha böyle oğlak tipli bir terazi. Ama mesela e, yükseleniniz terazi ama Venüs'ünüz aslanda. Oo, sizi böyle yükselen hani hayat e, şeklinde daha çok ne deriz? Gezen, tozan, arkadaşlıklar, arkadaş grupları, dünya yani vur patlasın, çal oynasın. Şimdi yükselen terazi mesela birisi Oğlak'ta, yöneticisi Venüs, e birisi Aslan'da, bakın ne kadar değişiyor.
Ee, bugün arkadaşlar kısaca size yukselen burcu ve onun yöneticisiyle birlikte değerlendirmeyi anlattım. Biraz buralarda farkındalık yaratmak istiyorum. Ee, zaten e, böyle hani burçlar, e, işte gezegenler herkes anlatıyor. Yani astrologlarımız gerçekten bilgili. Şimdi her şeyi tekrarlamak istemiyorum ben. Ben sadece e, onların çok üzerinde durmadığı konuları anlatacağım size. Bazı şeyler neden farklı? E, işte e, neden yükseleni sadece yükselen değil de derece e, yöneticisiyle almamız gerekiyor. Bu tür şeyleri anlatmak istedim. Yine e, diğer videolarda da size farklı bakış açılarımı anlatacağım arkadaşlar. Bugünlük bu kadar. E, yeni videolarda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın. İyi günler.